Reel değerde bir kayıp söz konusu şu anda ve kiraların yüksek seyrinin de maalesef devam etmesi bekleniyor.
Gerçekten de tablo oldukça katmanlı ve pek çok değişkene açık. Önümüzdeki dönemi belirleyecek ana unsurlar, dediğin gibi enflasyonun ve faiz oranlarının geleceği, hükümetin atacağı adımlar, hem genel ekonomi politikaları hem de konut özelindeki düzenlemeler, KKM gibi uygulamaların piyasayı nasıl etkileyeceği ve kentsel dönüşüm gibi yapısal sorunlara ne kadar hızlı ve etkili çözümler üretileceği olacak. Bu nedenle piyasayı ve ilgili gelişmeleri yakından izlemek her zamankinden daha önemli hale geliyor sanki.
Kesinlikle. Peki tüm bu bilgileri ve analizleri dinledikten sonra siz ne düşünüyorsunuz? Bu kadar çok değişkenin olduğu bu ortamda sizin kararınızı etkileyen en önemli faktör hangisi acaba? Konut piyasasını mevcut birikimlerinizi değerlendirmek için bir fırsat olarak mı görüyorsunuz, yoksa mevcut riskleri daha mı ön planda tutuyorsunuz? Belki de tüm bu finansal analizlerin ve yatırım tartışmalarının ötesinde kendimize sormamız gereken daha temel bir soru var. Artan fiyatlar ve giderek zorlaşan erişim koşulları karşısında hepimiz için temel bir insan hakkı olan güvenli ve makul fiyatlı barınmanın geleceği ne olacak? Bu sorular üzerine biraz düşünmek sanırım hepimiz için faydalı olacaktır.
Çok önemli bir soru bu.
Bir sonraki detaylı incelememizde tekrar buluşmak üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.